Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bursa Mursa diyorsunuz. Ne yapacaksınız Bursa'yı? Canım Kurtköy'ümde yok mu bir mangal ya? Herkese yakın hem. Sakarya'ya da yakın, Kocaeli'ne de yakın, Gebze'ye de yakın, İstanbul'a da yakın. Kurtköy yani metropol sonuçta. Gel sana bir Hüseyin Usta'nın İskender'ini tattıralım. Geçen yediğimiz Hüseyin Usta değildi değil mi Koray? Ya Yalova'da da güzel olur da Çiğdem, Yalova'ya gitmek için vapura binmek lazım. Ya da yani Bursa'ya gitmek için de köprü geçmek lazım. Şimdi onlar hoş değil yani. Kütahya abi, Kütahya Anadolu'nun kalbi ya. <laughs> Yani bilemedim. Gerçi sizin Kütahya'da o parkta çok eğlenip üzerine bir de gözleme de keyif vermişti ama o kadar yani, anladın mı? O kadar. Ondan sonrası bitmiştir Kütahya. Bizim burada bak uçak desen var. İstersen sıkılırsan uçağa binersin. Pist desen var. Bu emotu nasıl koydunuz la? Oğlum bu emot benim emotumu nasıl benden habersiz koydunuz kanala? Ana! Babaanne! Bir dakika, niye gülüyorsunuz? Böyle bir yetki mi varmış? Kanalı falan kapatırsınız maazallah. Seni değil Zanzu'nun mu? Ne Zanzu'su? Benim o. Babaanne Alp. Benim. Babaanne. Denedik ya. Tamam da nasıl denediniz işte? Kanala nasıl koydun Rozi şey emotu? Tıkla üstüne. Ha. Ha. Tamam. Öyle olur, tamam. Gerildim. Alo. Alo.
Alo.
Koçum niye geriyorsun beni?
Ya ben gelmedim. Nasıl ama babaanne?
Yani güzel babaanne. Babaanneleri severim zaten biliyorsun.
Aa, ekle ekle.
Ne yapayım?
Bak ekle hemen ya. Bir dakikada ekledik biz denemek için.
Ama tamam da çok küçük duruyor. Bunu büyütelim. Bunun üzerine bu...
İşte şu anda elimizden bu kadar geldi.
Ya tamam yavrum, bunu revize edip öyle koyarız yani. Şu an niye bu haliyle böyle şırrank diye?
Ya ne bileyim tatlı durdu. Bir deneyelim dedik biz de oluyor mu diye.
Evet bu arada kötü durmadı bu arada. Güzel durdu. Tamamdır Hakkım, görüşürüz. Dikkat et kendine. Babaanne. Evet mesela bak aynen üzerindeki yeşil mesela aynı yeşil değil.
Babaanne mi?
Ten rengi de aynı değil. Yani onu revize etmemiz lazım. Ben diğer emotlardan böyle çok kopuk olsun istemiyorum ama duruşu çok güzel. Ona bir şey demiyorum.
Evet.
Aynen. Duruşu bayağı güzel. Hem o tişörtün rengini değiştirip emotu biraz daha büyütüp yaklaştırıp yani o babaanne yüzüne. Ten rengini de ayarlayabilirsek bence çok iyi.
Bu arada çizen arkadaşın ilk çizimiymiş Alp yani.
Oha.
Çok başarılı, evet öyle dedi yani. Çünkü uğraştık bayağı.
Oha.
İlk çizimim dedi. Böyle konuşma geçince hemen şeyden, telefondan çizdim dedi.
Alp hemen hayır dedi, kırdı beni, Emir de gelecek mi? Yani şimdi şöyle Serkan. Benim şehir değiştirmem benim için çok büyük lüks. Çünkü haftanın 5 gün düzenli yayın yapıyorum. Yani yayınımı bozmamam lazım. Mesela senin dediğin tarih en basitinden hıçkırık 7 Ekim demiştin galiba. Cuma. Benim yayın yapmam lazım. Pazar mı? Pazar 9'u oğlum.
Ya siz ne yapacaksınız Bursa'da ya?
Ne bileyim ya. Nereden esti kafaya onu da anlamadım ki ya.
Ya boş ver ya. Serkan ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın diyor. Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın ya?
Cansucuğum hoş geldin. Merhaba Güney ailesi. Haribo Sema selamlar. Ulan Bursa'da işiniz var da benim yanınızda götürmeye çalışıyorsunuz. Ben anlamadım ki. <laughs> Al işte ayarladık bile. Tüm ekip İstanbul'da mı? Yok değil.
Ya keşke İstanbul'da olsak.
Cansu mesela şu anda neredesin?
Kırklareli'nde.
Kırklareli'ndesin. Mallenko hoş geldin. Halorka selamlar. Hep şehir geze geze tadım yapmak istiyordun. Al sana Bursa'da İskender yedik vlogu. Ay ya oğlum tamam da yani ben pazar çıkacağım. Ta Bursa'ya gideceğim. Yemek yiyip pazar geri mi döneceğim sonra tekrardan? Not worth it bro. Bir tane off day'im var zaten. Bir off day'imde de yol mu çekeyim ya?
Bursa'da ne varmış ki? Ben onu anlamadım.
Ne bileyim, ne bileyim Bursa'da ne?
Bir dakika ben bir şey...
Merhaba Anıl, Bursa Nilüfer Belediyesi Cumhurbaşkanı adayı ya.
Bir dakika.
Merhaba.
Merhaba. Sen şimdi
2 saniye Bursa dedim. 2 saniye ya. 2 saniye.
Şimdi oğlum ben dürüm yemeye İstanbul'a geldim Bursa'dan bak. Sen şuradan şuraya Bursa'ya gelmeye mi üşeniyorsun?
Tamam. Yo.
Ha?
Ya pazar ama.
E pazar işte abi ne güzel gelirsin sabah pazar kahvaltısı yaparız Gölyazı'da. Oradan gideriz kendimizi yeriz, dağa çıkarız, dağa gerçi.
Sesin kesiliyor sesin. Niye dağa çık? Ben zaten dağda oturuyorum ulan. İnmek istiyorum bu
Onu da itiraf
Abi Kırklareli'niyor.
dağdan ya. Ben dağda oturuyorum arkadaşlar. Benim okulum da dağdaydı. Şu dağ hayatını bırakmak istiyorum artık ya. Neyim ben, Viking miyim baba? Bırakın ineyim aşağılara ineyim.
Evet.
Okul Kayış Dağı'nda. O ev Kurtköy'de. Aşağı ya, biraz aşağı deniz seviyesine yaklaşmak istiyorum ya.
Kardeşim sana göl kıyısında gel kahvaltı ısmarlayayım.
Ha bak adam diyor ki onu yaparsan diyor Paris'e de gelmişken şu tur ne o?
Gölyazı'da.
Stuttgart'a da gelirsin diyor. Şimdi ben ne diyeceğim bu adama? Bu da cömert, sen de o da cömert.
Doğru diyor. Haklı.
Nasıl haklı ya?
Sonuna kadar haklı.
Abi Stuttgart'ta nerede?
Belli ki Almanya'da.
Nasıl yani? Paris'in yanında Almanya.
Ay Stuttgart'tan mı bahsediyorsun? Ben başka bir şey telaffuz ettiğini başka bir şey zannettim.
<laughs> İzmir'e gel o zaman Alp'im. Oraya da geliyorum o zaman. Hadi bakayım ne yapacaksın şimdi?
Bak oğlum kahvaltıyı bedavaya da getirdik. Bak Can Çetin Gölyazılıyım. Kahvaltıyı ayarlayayım diyor.
Vallahi mı?
Valla.
Yolu ne yapacağız?
Sabiha'dan biniyorsun otobüse 120 lira.
Ya ben otobüse binmem ya.
Öyle mi?
Tabii canım 45 dakikada geliyor.
Bilmiyorum.
Karşıya geçmekten daha kısa ya.
Yani şöyle
Yani biz Yenikapı'ya 1 saat 10 dakikada vardık öyle düşün.
söz vermemekle beraber kesin de hayır demiyorum. Tamam. Ya söz vermiyorum ama.
Siz bu pazar mı?
Bu pazar diyor deliler, evet. Vay bu pazar değil. Ay bu pazar hayatta olmaz, manyak mısın?
<chuckles> Onu diyorum ben de.
Pazar yayınım var zaten. Ta Ekim'in ilk haftası diyorlar da. Bakalım.
Çok güzel tarih abi.
Olabilir.
A! Mis gibi.
Bakarım ona bir.
Cansu da geldi.
Ben gelirim bu arada.
Ya hayır ya. Nasıl ya?
<chuckles> Ne? Oğlum benim hayatım yollarda geçiyor artık ya. Ben evde oturmuyorum artık.
Oğlum Cansu gelince
Bu sen bir de yorulmuyor musun yollarda ya? Arkadaşlar bu kız var ya ciddi yol çekiyor bu arada. Bak GİS'te gelmek için kaç saat yol sürdü?
Vallahi sabah 7'de çıktım eve.
Heh.
Ben 2.30'da falan yanınızdaydım.
Duydunuz mu? Bir de bunun dönüşü de var. Adama 2 haftadan rezerve ettirdim. Ya tamam kardeşim ben sana bir şey demiyorum da. Affedersiniz Bursalılar ama neden Bursa ya? Ulan bir tek İskender için mi yani? Gel şurada bizim Şile'de Poyraz var. Gel orada balık malık yapalım ya. Gözünü seveyim niye Bursa yani?
niye Kurtköy peki?
Kurtköy değil Poyraz dedim, Şile tarafı. Akıllı olacaksın Deniz.
Tamam yok ben sana diyorum niye Kurtköy yani? Niye Kurtköy'de yaşamayı seçtin?
Ha, direkt başka bir konuya giriyoruz. Abi şimdi şöyle yıl <laughs> bundan 10-12 yıl önce yaklaşık babamın iş yeri fabrikanın yeri değişti ve Kurtköy'e yakındı fabrikası.
Ha tabii.
Hayat standartları da Kurtköy'de daha rahat olduğu için, çok ucuz olduğu için buraya taşındık abi. Bu kadar.
Çok açık net söylüyorum kardeşim. Bursa'nın hayat standartları Kurtköy'ün 5 katıdır.
Hadi lan oradan.
Gel de gör.
Ya geldim oğlum, geldim. Geçen Bursa'daydık ya.
Ya geldin 2 saat durdun gittin düğüne gittin oradan da evine döndün.
E tamam yetti benim için Bursa.
Oğlum sabah geleceksin seni kahvaltıya götüreceğiz. Öğlen hamam.
Ne bir dakika. <laughs>
Seni bir terletelim.
Uf, terletelim. Ya Alp yerinden kalkmıyorsun sonra niye kilo aldım? Ya şimdi bununla onun ne alakası var? Neyse tamam bu konuşulur.
Oğlum bak
Hı.
bu sene hot tub yapamadık.
Hı.
Hot tub'ı
Oğlum bak hala hot tub için geç değil ha.
Ama yapamayacağımız anlamına gelmiyor Anıl.
hot tub'ı hot tub'ı hamamda.
Bak hala hot tub için geç değil ha. Bak çok ciddi söylüyorum sana.
Oğlum bak hamamda diyorum hamamda.
Mesela bak ben daha size ciddi 9 Ekim'de hot tub yapalım ulan.
Oğlum hamamda yapalım diyorum hamamda.
Ya hamamda yayın yapılmaz. Hangi bilgisayar dayanır hamama ya?
Abi vlog çekeceksin.
Burcu'yu da ayarla. Ayarlarım.
Burcu kolay bu arada.
Burcu <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ayarladıktan sonra Burcu kolay.
Doğru söylüyorsun. Ben daha zorum o konuda. Boydan gelirim o zaman, gelir abicim, hiç problem yok. Boydan, hamamda, tellak, ben ve köpükler.
Tellak olarak da Emir. Üf.
Hattaba değil Bursa'ya yanlış olmasın. Hepsine olur.
Bak. Emir seni keselerken video atıyoruz.
Ha.
Short satıyoruz abi.
Yok abi. Bütün insanlara kendimi kesilettiririm. Emir hayatta kendimi kesilettirmem. Hatta bizim ekipten
Abi bence o insanlar o şortu da hazır değil.
ben kimseye kendimi keseletmem. Çünkü hani böyle şey hissediyorum, anladın mı? Böyle birisine desem ki hadi lan gel beni kesele, öyle mi? Alp ağzına sıçmaya geliyorum ha. Ya daha çok yayına al. Daha çok moderatörlük mü? Böyle hani hoş olmayabilir.
Ne alakası var ya?
Mesela hiç daha önce hiç sırtımda deri değiştirmemiştim mesela. Öyle bir şey de olabilir. Dodo'ya yaptırırım. Dodo'ya var ya, Dodo'ya arkamı dönerim yani. Hiç problem yok. Kendimi emanet ederim Doğukan'a. Doğukan'ımın eli naziktir. Melike Özkan 6. ayında hoş geldin. 6. ayımız kutlu olsun nice nice aylarımıza. Kesene bereket. Yani hakikaten bu arada ekipten özellikle işte Koray'ın Anıl'ın dediği gibi Emir'e Memire Koray'a şey yaptırmaya çalışırsam, kese yaptırmaya çalışırsam sırt epilasyonuna falan gerek kalmaz yani. Çünkü sırtımda deri kalmaz, anlatabiliyor muyum?
Koray da yapmaz lan bir şey. Kıyamaz sana.
Ha, sen var sen. <laughs> Bunlar var ya bunlar.
Bunlar çete, bunlar örgüt.
Böyle. Neyse.
Oğlum bak Cansu geliyor. Emir geliyor.
Tamam abi, tamam, okey, tamam.
İş zaten burada.
Birden yani böyle bir şeyin nasıl olduğunu, bunun nasıl canlı yayında olduğunu, canlı yayında chat'in bile nasıl gaz verdiğini ve birden böyle emir vaki hakikaten ilk defa yaşadım böyle bir şey yani.
Bu kadar emrivaki.
Tamamdır abi, plan yapıldı. Ben evi de ayarlıyorum.
Nasıl yapıldı? Nasıl ev ya? Ben istemiyorum belki ya. Hiç kimse benim sevgim bir şeyimi sormuyor da olabilir ama. Evde kalmam bu arada. Kalmalı yapmayalım.
Ya ister kal ister kalma, orası sana kalmış.
Pazartesi iş var. Ya Allah'ım, bütün köprü parası girdi. Benzin girdi yani. Masraf da masraf ya. Neyse abi bugün çıkarttık birazını. <laughs> Sen aboneliğini istemiyor musun?
Şey diyor işte.
Yo isterim. Ha, Bursa'da abone buluşması. Hadi bakalım o zaman. Şimdi ne yapacaksınız?
Hadi.
Şunu da atayım da bari Alp tam olsun.
Otobüse falan binmem bu arada Cansu. Neyim ben abi ben?
O.
Öğrenci miyim ben? Yayıncıyım ben. <laughs> Ya hayır, sonra otobüse bineceğim.
Hayda, hayda.
Bir tanesi oradan çıkacak yapacak. Ya baba Bursa falan. Lütfen yapmayalım öyle.
45 dakika geleceğim. 45 dakika.
O da doğru gerçi.
Geleceğim otogardan ben alacağım seni.
Gerçekten.
Tabii tabii. Ünlü trip. <laughs> Bir yayında ilk defa 30.000 bit toplayınca hayz anlık.
Yayıncı tribi.
Bana bir şey mi geldi özelden? Yok. Arkadaşlar ben yine yaklaşık 1 saat 13 dakikadır konuşuyorum. Yani inanılmazsınız. Ben artık videoma geçmek istiyorum. Bu video çünkü kısa da bir video değil. Bakayım.
Görkem'in yazdığını gördün mü?
<laughs> İstanbul'dan Bursa'ya helikopter vardı Alp.
<laughs>
Bak bakayım kaç para oldu konuşalım.
O var bu arada ya. Kaldırdılar mı acaba?
Gerçek mi? Can Bey 11. ayında hoş geldin. 11. ayımız kutlu olsun. Öğrenci babaanne ne demek Elif? Öğrenci babaannelerden özür dilemek ne demek?
Halorka ikinci ayında Twitch Prime ile hoş geldin. Evet bu arada yarın yayın yok, haklısın. Uzun sürse ne olur ki yani. Ne kadarmış videomuz?
Hiç.
Ne oluyor ya? Evde tek başına gizli vlog.
33 dakika.
Niye sağ... Ay. Niye Fırat abinin gözünde hıyar var?
İşte ne kadar ilginç bir video oradan tahmin et.
Tamam. Okey. Ben hazırlıyorum hemen videomuzu bu arada. <laughs> Size hemen bir hazırlayıp alacağım masajı. <gasps> Masaj demişken.
Oy.
Tellak. Üf.
Oğlum hakikaten lan yapsak mı hamam olayını?
Daha önce.
Var mı Bursa'nın böyle meşhur hamamı?
Var tabii oğlum, hamamıyla ünlü bir şehir burası.
Vallahi mı diyorsun lan? Onu hakikaten yapabiliriz. Bak yemin ediyorum ona daha çok heyecanlandım. Ama onun videosunu çekemeyiz yani.
Tabii canım.
Daha Twitch Türkiye, YouTube Türkiye buna hazır değil yani. 400 TL mi helikopter? Şaka yapıyorsun.
Çekeriz bu arada da sıkıntı kadın erkek
Bir dakika,
Nasıl ya?
ama.
Ulan çok komik
gerçekten var mı helikopter?
Var.
çünkü ben uçarım 400 TL'ye. O zaten köprü git gel ne kadar siz biliyor musunuz?
400 lira.
4
Nerede o helikopter abi?
Sabiha'dan kalkıyor deyin, gerçekten yarın helikopterle gideyim Bursa'ya.
Abi bir ara ya bu kalktı. Vardı bu arada. Ben yanlış biliyorsam Pintobi varsa linkini atsın bana. Ama kalktı diye biliyorum bu.
Aa, çok saçma. 400 lira helikopter olamaz şu anki ekonomide arkadaşlar. İmkanı yok yani, bak 400 liraya imkanı yok, helikopter kalkamaz.
Aa, vallahi bulmuşlar. Serkan attı bak.
Parakopter, parakopter.
HG
Oğlum.
Hoş buldum.
Hoş geldin Emir.
İstanbul Bursa arası tek ama arkadaşlar Kadıköy Şişli'den kalkıyor, bu Sabiha'dan kalkmıyor ki ya. Atatürk Havalimanı.
Lan ne fark eder? 400 liraya helikopter buluyorsun.
Ya bu eski haber abi, Atatürk Havalimanı diyor. Atatürk Havalimanı mı kaldı?
He.
Eski bu arada. Eski linkini ben de buldum da atmadım.
Eski haber galiba.
Ama vardı bu arada. Heli taksi vardı bir ara İstanbul'da.
Of ya, ama çok havalı olmaz mıydı helikopter olsa işte o zaman vlog çekerdim gerçekten helikoptere bineceğim yani, ötesi var mı? Cansu link geliyor bu arada.
Gelsin.
Cansu arkada da şarkı köf ne ya? Köfte mi dinliyorsun? Ne dinliyorsun ya?
Köfn.
Köfte dinliyorum. Köfte.
Köfn candır bu arada. Ay favori şarkım Cansın.
Linkler geldi.
Reklam yapıldı.
Şu tellak olayını bir yapalım ama bak hoşuma gitti ha.
Bir tek şeyi sormam lazım Hamam abi.
Heh.
Kadın erkek girebiliyor muyuz? Onu bir öğrenmem lazım.
<laughs> Ya ciddi ciddi soracak mı bir de ya?
Dur da.
Evet. Arayacağım abi hamamı.
Ne hamam abi?
Bu arada niye kadın erkek beraber giremiyor olabilir ki?
Hamam kapattırmak ne kadarmış ki?
Soracağım işte arayıp.
Bir sor bakayım. Zaten bayağı fazla kişiyiz yani.
Ama hamamdaki kamerayı nasıl ayarlayacaksın?
Oğlum kamera falan yok. Kim dedi sana onu, öyle bir şey yok ya.
Sadece hamama gidiyoruz.
Tabii oğlum ben kendimi çekmem orada ya.
Oğlum,
Daha diyorum ya, dünya buna hazır değil yani. Dünya daha kurt adam Alp'i görmemeli.
Peştemalle falan.
bir şey diyeyim mi?
Peştemalli ya da.
Ben net çeker satarım o gün.
Hayır ben böyle bir şey kabul etmem.
Ama işte nasıl çekeceksin o buhardan ışığı ayarlaması?
Belki OnlyFans'a özel hani bir şeyler yapılabilir belki bizim. Bu arada hala OnlyFans'ımızı takip etmeyenler varsa ünlem Instagram yazabilirsiniz. Çünkü OnlyFans'ımız yok. Hemen ekranımı da değiştiriyor oraya.
Ben gidiyor oraya. Hadi kendinize dikkat edin.
Bye bye oraya. Bunu bir konuşalım bu arada, bunu bir.
Bye. Bunu bir planlayalım, o mantıklı.
Tamam.
Hadi bay.
Tamam bye.